Hepinize merhabalar, merhabalar kankalar, <laughs> abiler. Evet. Bugün sizlerle korku oyunu oynuyoruz. İngilizceyi tıkladım. Reporter, Demo. Böyle bir oyun. İndirdim hemen ben. Oo. Arka plan çok güzel olmuş. Kuşlar geçiyor. Şimdi annem gelmesin hemen. Annem gelirse ağzıma. Neyse. Hadi. Bir banyoda uyandık. Çep. Of Ruki. Kapı açık. Çıkarım, çıkalım dışarı hemen. Ödüm koptu. Ne oluyor? Where are you? Where are you? Where are you here? Sabun mu bu? Silindir şeklinde. Koniye de benziyor. Yani silindir diyelim. Lavabo. O, o neydi lan? Yer salındı. Burada telefon var. Ay kapalı. Aha. Telefon çalıyor.
The number you have reached is not in service. This is a recording.
Aha yanında telefon resmi çıktı. Tıklayalım hemen. Hmm. <gasps> Lan gerilim müziği verme arkadaşım. Gerilim müziği verme.
Size şurada hemen keseyim, ben geliyorum. Evet geldim. Annem annem çağırdı da babamla konuştum. Müzik müzik A Gaming artı. İşte oyun yapımcısı bu. Bakın ismi, oyun ya bu oyunu yapan kişi adı adı bu. Oyunun yapımcısı bu arkadaşlar. Bunu indirebilirsiniz. Fotoğraf fotoğraf çekeyim isterseniz. Evet. Çektim. Şimdi hemen unutmayayım oyunu. İndiremem yoksa. Fazla oyunu var arkadaşlar. Paralı oyunları da var. Onları da oynayabilirsiniz. Chapter biri oynuyorum şu anda. Five Kız. Mücevher buldum. Diğer yerlere gidelim. Kapalı. Aa, ne oluyor? Ya gerilim müziği verme arkadaşım. Niye veriyorsun? Of. Hmm. Ya. Şurada bir tane kasa var. Kapandı. Bu ne lan? E, kasayı açacağız. Kasayı açacağız değil mi? Aynen. Dur. Bunu açamadık. Kutuda yeri kapanmış. Çıkalım hadi. Oo. Kimsin lan sen? Kimsin lan? Yabancı. Muhabirimiz. Nesin sen?
Kapıların içinden mi geçti o? Kapı demi... Ya sıçarım ben böyle oyuna ya. Biraz fazla küfür mü ettim acaba? Lan kapat su ısı belki bundan geliyordur. Dur hemen su sesi. Bildirim seslerini de kıstım. Şimdi su gelir de ödümüzü patlatmasın. Bir de başımızı bir de başımıza o gelmesin. Beni izleyen takipçilerim, bence siz bu oyunu oynamalısınız. İyice korkmalısınız. Oynamayanlar direkt videodan çekilebilir. Oha, kitaplar yere düştü. Kitaplar demek bu şuradaydı. Takipçilerim, tadı geri alıyorum. Bence bu oyunu siz oynamayın. Oyun evde hayalet var. Ve her şeyi yıkıp geçiyor. Bir tane de konuğumuz var evde. Evleri bu olsa gerek. Biz niye böyle bir eve gelmişiz bilmiyorum. Bu ne lan? Oha! Tayvanca yazılar. Şey, Hindistanca yazılar. Bu ne lan? Oyun Hindistan'a döndü. Ne oluyor ya? Bence bu oyunu oynamam ben. Altıma sıçarım lan. Yuh. Evde niye gez? Bu evi niye satın aldıysak? Ailemiz de yok galiba. Şu kasayı açmayı deneyeyim. Söyle. Kameram da yok. Sadece ev, elimde bir tef- telefon var, o kadar.
Bak burada bir şey hissettim ben. Bak bu kasanın içinde gerçekten anahtar olabilir. Çünkü evlerin bazı kapıları kilitli. Buradan devam ederiz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz hadi. Bay bay. Vallahi bir sonraki bölümde devam ederiz. Hadi bye.